Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün 27 Ocak 2021 günlerden çarşamba, saatlerimiz 13.18'i gösteriyor. Hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Umarım hepimiz adına güzel bir gün olur. Umarım şanslı kalemleri yeni günde buluruz sevgili yarışseverler. Bunu en içten dileklerimle temenni ederim. Bugün 27 Ocak 2021 Çarşamba günü gündüz programı Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda koşulacak 7 koşuluk güzel bir programla start alacak. Burada bir altılı ganyan analizimiz olacak. Yine akşam yarışları İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda koşulacak 9 koşuluk programla tamamlanacak. Burada da İstanbul 1. ve İstanbul 2. altılı ganyan analizimizi tek video üzerinde paylaşacağız. Öncelikle Bursa at yarışları analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce yine kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Biliyorsunuz arkadaşlar, ücretli bir WhatsApp grubu kurdum. Küçük bir WhatsApp grubu, 14-15 kişiden oluşan bir WhatsApp grubu kurdum. Tahminlerimi izleyemeyen, vakti olmayan ve yazılı olarak almak isteyen arkadaşlarıma özel bir grubu açtım. Sizler de tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde almak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz. WhatsApp grubumuz ücretlidir sevgili yarışseverler. Tahminlerimi şablon şeklinde sıralı olarak atıyorum. Atacağım tahminler içerisinde küçük altılı ganyan, normal altılı ganyan ve geniş altılı ganyan analizimiz oluyor. Ve her gün bir tane de misli altılı ganyan analizi paylaşıyorum. Sizleri de ücretli WhatsApp grubumuza bekliyoruz. Kanalımıza desteğe bekliyoruz sevgili yarışseverler diyerek ben 27 Ocak 2021 Bursa at yarışları analizime geçiyorum. Arkadaşlar Bursa'da 7 koşuluk bir program mevcut. Altılı Ganyan programın ikinci koşusuyla start alacak. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı 4 ve yukarı yaşlı İngilizlerin 2100 mesafe kum pistte koşulacak handikap 17 yarışıyla start alacak. Gerçekten güzel bir yarış olacak. Çekişmeli bir yarış olacak ama öncelikli ismim özellikle son yarışında çok beğenimi kazandı. Bariyer dibinden çok etkili ataklarla gelen Sayın Ertan Seven'e ait Rockmaster temsilcisi 5 numaralı Atom Cemil benim öncelikli ismim olacaktır bu koşuda. Yine bu safkana sıkı rakip olmasını beklediğim teşvik seven 4 numaralı El Maskelaro bugün Tolga Yıldız idaresinde piste çıkacak. Lionheart temsilcisi 5 numaralı Atom Cemil'e ilk rakip olacak isimdir. Yine 1 numaralı Kit Colin isimli safkan Son yarışını etkili kazandı. Güzel kazandı. Bugün 61 kilo sikletine rağmen grupta kaliteli bir isim. Bugün ilk 3 safkan içerisinde değerlendirilmeli. Burası 5-4-1 olarak tercih edilebilir. Ya da bu safkanların dışına çıkarsa sürpriz arıyorsak 6 numaralı George Best, 8 numaralı Ali Dev ve 9 numaralı Zdravates isimli safkanları öneririm. Yine 7 numaralı Fastin Pamaus da burada etkili olmasını beklediğim isimdir diyerek altılı Ganyan'ın ikinci ayağı 4 yaşlı Arapların 1400 mesafe kum pistte koşulacak handikap 15 yarışına geçiyorum. Burada 3 safkan düşünüyorum sevgili yarışseverler. Öncelikli ismim son yarışını etkili kazanan, güzel kazanan, bugün Onur Yıldız İdaresi'nde piste çıkacak Ketme ailesine ait 6 numaralı Zıvarıklı. Gerek babadan Zigana temsilcisi, gerek anadan Karayağız torunu olan 6 numaralı Zıvarıklı'yı bugün öncelikli isim olarak önereceğim. Yine bu safkana sıkı rakip olmasını beklediğim, eşkaliyle dikkat çeken bir safkan Turbo'nun temsilcisi 1 numaralı Barlık Efe. Gerçekten çok eşkalli, gerçekten çok beğenimi kazanan bir isim. Bugün 6 numaralı Zıvarıklı'ya sıkı rakip olacağını düşünüyorum. 1 numaralı Barlık Efe'nin, yine 5 numaralı Çığ Rüzgarı da bu iki safkanın kötü koşması durumunda devreye girmesini beklediğim isimdir diyerek burayı 6, 1 ve 5 şeklinde değerlendiriyorum ve altılı ganyanın 3. ayağı 4 yukarı yaşlı Arapların 2000 mesafe kum pistte koşulacak şartlı 4 yarışına geçiyorum. Arkadaşlar burada da öncelikli ismim 9 numaralı Baba Memduh. Tayland'dan beri beğenimi kazanan isim. Tayland'da çok değişik yarışları vardı. Tayland'da gerilerden nefesiyle gelip rakiplerini makara gibi geçip sıraya dizerdi. Özellikle son yarışında mücadeleci bir yapısını gördüm. Gerçekten sonlarda cengaver gibi savaştı. Bugün Göktuna'nın tayı, hatta Bilgen Hanım'ın tayı diyeyim, anneden koştuğuna inandığım bir isim. 9 numaralı Baba Memduh rakiplerinden bir adım önde görünüyor. Yine 4 numaralı Kutluş Hanım belki bugün sürpriz çıkacak ama son yarışında sonlarda adeta fazla geldi. Safkan ne yapacağını şaşırdı. Boynu yan yan geldi ve rakiplerini geçti. Bugün Nevzat Avcı İdaresi'nde piste çıkacak Balıkan'ın torunu Faratoy'un temsilcisi 4 numaralı Kutluş Hanım da burada etkili olmasını beklediğim bir isim. Yine 3 numaralı bütün ayda bugün ilk 3 safkan içerisinde değerlendirilmeli. Burası 9-4-3'ün dışına çıkacaksa 5 numaralı Sancaktar ve 1 numaralı Süvari Angel'da yine değerlendirilmesi gereken isimlerdir diyerek altılı Ganyan'ın 4. ayağına geçiyorum. Altılı Ganyan'ın 4. ayağı 5 ve yukarı yaşlı Arapların 1300 mesafe kum pistte koşulacak şartlı 5 yarışı. Özellikle son yarışına hayran kaldığım, son yarışında 1400 mesafede 1.35.63 gibi derece yapan 1 numaralı Toros Dağı. O gün arkadaşlar bu safkan birinci gelirken yine Tolga Yıldız idaresinde piste çıkmıştı. Rakibi Aslan Soylu'yla adeta makara yaptı. Yani verdikçe saldı, verdikçe saldı. Bugün mesafe biraz daha kısa. Ben daha etkili koşmasını bekliyorum. Tek dezavantajı üstüne binen acemi arkadaşımız, apranti arkadaşımız Okan Balkan. Ama ben gücünün bu rakiplerine yetmesini bekliyorum. Ve bugün uygun grupta 1 numaralı Toros Dağı isimli safkanı günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve altılı Ganyan'ın 5. ayağı 3 yaşlı İngilizlerin 1800 mesafe kum pistte koşulacak şartlı 2 yarışına geçiyorum. Arkadaşlar burada yine son yarışında çok beğenimi kazanan bir isim var. Smart Robin temsilcisi 1 numaralı Pilberta. Ancak bu grup arkadaşlar, yani 1 numara Pilberta'yı ben rakiplerinden bir adım önde görüyorum ama bu grupta 1 numara Pilberta'nın gelmemesi durumunda bana göre bütün safkanların şansı olacaktır. Yine 2 numaralı Karaoğlan'ım grupta özellikle kumda güzel performans sergileyen bir isim. Yine 3 numaralı Sarı Mermi son yarışında rakibi Pilberte'ye son anda yarışı vermişti. Bugün Tugay Alıcı idaresinde benim 3. şanslı safkanım olacak. Yine 4 numaralı Sentoy Demir ve 5 numaralı Pastı Paris isimli safkanlar sırasıyla değerlendirilmelidir diyerek burayı ben hepsi şeklinde değerlendireceğim. Ve altılı Ganyan'ın kapanış koşusu son ayağına geçiyorum. Bu ayak analizimizden sonra, evet son ayak analizimizden sonra, dün de takıldım, bugüne takıldım. Son ayak analizimizi yaptıktan sonra sevgili yarışseverler yine küçük altılı ve yedili plase tahminlerimiz olacak. Evet, altı ganyanın son ayağına geçiyorum. Son ayak arkadaşlar 3 yaşlı İngilizlerin 1400 mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışıyla kapanacak. Burada özellikle rakiplerinden daha kaliteli görünen bir isim var. Scarface temsilcisi 1 numaralı Bob Steele isimli safkan. Son yarışında ve daha önceki yarışında Kadir Tokaçoğlu idaresinde piste çıkmıştı.
Gerçekten kaliteli safkan izlenimi veriyor. Özellikle kumda güzel performans sergileyeceğini düşündüğüm bir isim. Bugün birinci şans safkanım olacak. Yine 9 numaralı Güler Geçer. Özellikle son ikinciliğini çok beğendiğim bir safkan. Bir Invincible son temsilcisi, bir Kaneko torunu 9 numaralı Güler Geçer. Bugün Mahmut Turan idaresinde yine etkili olmasını beklediğim isimdir sevgili yarışseverler. Yine 5 numaralı Prince Boran isimli safkan da bugün ilk 3 safkan içerisinde değerlendirilmeli. Yani burayı 1-9-5 şeklinde geçeriz. Geniş oynuyorsak, büyük oynuyorsak 7 numaralı Sunlight isimli safkanı da yine bu koşuda değerlendirebiliriz diyerek ufak altılı ganyan analizime geçeceğim. Ufak altılı ganyan analizimde yine 5 numaralı evet arkadaşlar 5 numaralı Atom Cemil, 4 numaralı El Maskelaro, 1 numaralı Colin, 6 numaralı George Best, 8 numaralı Ali Dev ve 9 numaralı Zdrovates isimli safkanları öneririm. Hatta 7 numaralı Fast and Famous'ta yazalım. Altıgan ikinci ayağında 6 numaralı Zıvarıklı, 1 numaralı Barlı Kefe, 5 numaralı Çığ Rüzgarı şeklinde değerlendireceğim. Altılı Ganyan'ın 3. ayağında 9 numaralı Baba Memduh, 4 numaralı Kutlu Şanım ve 3 numaralı Bütün Ay şeklinde de bu koşuyu değerlendireceğim. Altıgan'ın 4. ayağında 1 numaralı Toros Dağı isimli safkanı banko isim olarak değerlendireceğim. Ve altılı Ganyan'ın 5. ayağında da arkadaşlar 1 numaralı Pilberta, evet 2 numaralı Karaoğlan'ım ve 3 numaralı Sarı Mermi şeklinde değerlendireceğim. Ve programın kapanış koşusu altılı ganyanın son ayağında 1 numaralı Bob Steele ve 9 numaralı Güler Geçer isimli safkanlara yer vereceğim. Ve yedili piyasa analizimiz olacak sevgili yarışseverler. Yedili piyasa programın birinci koşusuyla başlıyor. Evet, yedili piyasamızın ilk ayağında ben özellikle son yarışını çok beğendiğim 1 numaralı El Camino ve 7 numaralı Valegro isimli safkanlara yer vereceğim. Hatta yerimiz varsa burada 2 numaralı Guliyev isimli safkana da yer verebiliriz. Burayı 3 safkanla değerlendiriyorum. Altıgan ikinci ayağında 5 numaralı Atom Cemil, 4 numaralı El Maskelaro şeklinde değerlendireceğim. Altıgan 3. ayağında 6 numaralı Zıvarıklı ve 1 numaralı Barlı Kefe yeterli görüyorum. Altıgan'ın 4. ayağında 9 numaralı Baba Memduh, 4 numaralı Kutlu Şanım ve 3 numaralı Bütün Ay şeklinde değerlendirelim. Altıgan'ın 7'li piyasanın pardon arkadaşlar 7'li piyasanın 5. ayağında 1 numaralı Toros Dağı banko isim olarak değerlendireceğiz. 7'li piyasamızın 6. ayağında 1 numaralı Kilberta, 2 numaralı Karaoğlan'ım şeklinde iki safkanla değerlendireceğim.
Ve Gelir Plasemizin kapanış koşusu son ayağı 1 numara Bob Steele, 9 numaralı Güler Geçer ve 5 numaralı Prince Boran şeklinde değerlendiriyorum. Umarım tahminlerimiz, analizlerimiz başarılı olur. Arkadaşlar biliyorsunuz ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Tahminlerimi yazılı olarak verdiğim, sizler de dahil olmak, sizler de tahminlerimi yazılı olarak almak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına isim, soy isim ve telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz. Ya da okangunertv@gmail.com adresine mail olarak paylaşabilirsiniz. Hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün temenni ederim. Umarım yeni günde her şey gönlünüzce olur arkadaşlar. Umarım yeni günde hep birlikte şanslı kalemleri buluruz. Şunu da ifade etmek istiyorum. Özellikle bahis oyunlarını fazla oynamayalım, hırs yapmayalım arkadaşlar. Altılı ganyan dünyanın en güzel oyunu ama bahis oyunları biraz hırs yaptırabiliyor. O yüzden ölçülü olalım, seviyeli olalım arkadaşlar. Her gün oynayalım ama altılı ganyan oynayalım. Hepinize bol şanslar dileyerek, hepinize hayırlı günler dileyerek programı kapatıyorum. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.